Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonoyuncu Arena P V P'deyiz. Yanımda Hüseyin var. Hüseyin'le sonoyuncu P V P atacağız. Arena P V P'de. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş buldum.
Geç bakalım karşıya.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Hemen ay yanlış şey alınır. Direkt go. Direkt go.
Arkadaşlar bu arada tamam. Bowl'a başlamışken ben de hemen üç beş tane duyuru yapayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın videoya. Sizlerin destekleriyle geliyor bu tarz içerikler. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Ama bak saklanıyor arkadaşlar. Bir de oltam olmuyor.
Ama ok atıyor kanser.
Ama bir şeyler söylüyorum. Ee, arkadaşlar diğer ikincisi de kendi kanalımın reklamı. Benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
<laughs> Açıklama kısmında.
<laughs> Çok yani bir sürü içerik çekiyorum arkadaşlar. Survival'dan P V P'sine, Skywars'ından Bedwars'ına, Jüpiter'den Kars'a. Öyle.
Bakın arkadaşlar, olta videomda çok anlamayan olmuştur belki. İçime sinmemişti.
Konuşurken öldüm bu arada.
<laughs> Birkaç el e, şey atacağım. Bu yıl T H C atacağız. Hani daha iyi anlayın diye. E, çünkü gerçekten hiç uygulayamamıştım yani. Video çekiyorum diye sırf olmuştur büyük ihtimal.
Aynen öyle.
Direkt devam etsin.
Şimdi. Aynen.
O sırada siz de bir like atın, abone olun. Yani <laughs> istediğiniz video içeriklerini yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada.
Şimdi arkadaşlar dört olan kazansın bu arada.
beş olan düz hesap.
Tamam. bir sıfır öndesin.
İyi tamam, o zaman beşe sıfır yeneceğim sana.
Arkadaşlar P V P'lerde çok iyiyimdir.
Aynen bayağı iyi arkadaşlar, dokunamıyor. Yakamadım. Çalamadım da bak.
Ay lavın içinden çıktın lan. Lavın içinden çıktın, gördüm.
<laughs> Nasıl bir noob ya?
Abi şansa bakıyorsun, lavın içinden çıktı lan.
Nasıl bir noob?
Arkadaşlar altı elma bile yemeden keseceğim.
Aynen keser keser. Yalnız o Katniss, Katniss olmuyor mu?
Bak altı elma yiyor arkadaşlar, gördün mü?
Ay. Kendimi yakarım ulan. Pilavını bir kapatayım. Ben yine kurtulurum senden çünkü. Ama hayır be.
Katniss mı be? Arkadaşlar. Abi kapatma lan kendini. Arkadaşlar ne yapıyor?
Ay lag girdi vallahi lag girdi. Hayır hayır hayır.
Abi ben anlamam.
Kanserlik yapma.
Abi kanserlik değil bu, normal.
O zaman buradan çevirmem yok mu peki? Aga be, yarım kalple.
Abi bir ay sıfır sekiz bir bir.
Yarım kalple aldı. Tamam, bir bir.
Let's go.
Sayın beş olan kazanıyor arkadaşlar. Şöyle bir I H C attım tekrardan.
Kabul ettim hemen. Hemen başlayalım. Abi bu bu H C çok güzel değil mi bu arada?
Bence çok güzel. İzleyiciler beğeniyor mu acaba?
Çünkü love var, ok var.
Yorumlarda belirtsinler.
Bence onlar da çok beğeniyor ya.
Umarım.
Şöyle envanter ayarında ben çok vakit kaybediyorum ya. Bunları otomatik ayarlamam gerekiyor galiba.
Onu ayarlanıyor ya şeyden. E, girmeden Arena P P'nin şeyinde.
Bir yan bakayım sen. Kendimi de yaktım. Şöyle ben yenelim arkadaşı. <laughs> Kolay bir arkadaş zaten.
Arkadaşlar kaçmam gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar ne olursunuz hani şey demeyin, yok e, ezik P V P gel, işte arena P V P gel demeyin. Ben iyi olduğunu olduğumu iddia etmiyorum P V P'de. Sadece Hüseyin'e karşı hani
Ama ben ediyordum arkadaşlar.
evet ediyormuş. Onun kanalına gidip onu da şey yapabilirsiniz.
Eğer kendine e, arkadaşlar evet benim kanalımda yorumlara yazabilirsiniz ben senden iyiyim diye falan.
Nasıl şey yapıyor ya?
Her türlü V S atılır. Discord'da her türlü takılırız yani sohbet muhabbet.
Benim Discord'umda da takılıyoruz. Aa, bug'a girdi. Ara sıra bak. Aa, lag var sunucuda. Hop aldım ama.
Abi bir kalp.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ee, iki bir, iki bir.
Çok iyiydin. Tebrikler.
Şöyle tekrardan bir atayım.
iki bir aynen öyle. Kabul edeceğim hemen.
Hüseyin. Bu sefer no debuff atıyorum.
Abi yapma. Atma o oku. <laughs> Ben ben benim sevmedim.
<laughs>
Bu bitmiyor değil mi? Ha, yok bu bitenmiş. Tam bunu seviyorum.
Bitiyor bitiyor bu. Ee, sen bitirin.
Bir tanesi var hiç bitmiyor ya. Bir tanesi var zıplar kafana.
Normalde bu da bitmiyor da. Ko- kombodan bahsediyor bu arada. Normalde bitmiyor bu da. Sen bitiriyorsun. Ezik olduğu için birazcık arkadaşlar hemen bitiyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Abi bu nasıl saçma iş?
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi üç bir oldu. Ee, bu sefer ne atalım Hüseyin?
Hiçbir.
Bu sefer de hadi balta atalım bu sefer de.
Aa, Balta'da çok iyi oldum daha önce hiç söylememiştim arkadaşlar. Balta videomda olacak arkadaşlar yakın. <laughs>
Nasıl yani?
Öyle balta nasıl kullanılır adlı bir video. <laughs>
<laughs> Nasıl yani? İnsanlar biliyordur herhalde ya bunu.
Ya. Al sana can iksiri atayım onu uzaktan.
Bak bak ah. Ah. Ben bilmem kaç sıfır e- ekside başladım ama yine yine de yine de yine de görmüş olduğunuz burada F P S arıyor.
Arkadaşlar. Ben iksirleri boşa attım ya.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, tekrardan dört bir.
<laughs> Can basamadım.
Çok kolay oluyor ya. Bir de bunu atayım.
Nasıl?
Çok karışık bir şey bu.
Arkada, arkadaşlar comeback olacak bu arada. Comeback atacağım şimdi.
Aynen öyle, dört birden comeback oldu. İzleyin şimdi nasıl comeback oluyor. Hemen şöyle içelim iksirlerimizi.
Bu yine aynı lan.
Yok değil, farklı bu. Şöyle içelim hemen. Şuradan arkadaşlar şunları alalım. Hop şunu aldık.
Arkadaşlar nasılım? Abi ne yaptın?
Hop sen bir öl bakayım. Elle saldıracağım ya. <laughs>
Abi bu ne?
Evet.
Arkadaşlar report.
Şöyle şunları şöyle alayım.
Abi onlar nereden çıktı? Bende yok onlar. Ha varmış lan. Var mıymış? Yok. Lan hemen vuruyor ya.
Yo, sende de var.
Hemen vuruyor.
Sende de var bu arada. Hadi şöyle kaçayım da bari.
Abi öl.
Aynen öldüm.
Bir kalbin kalmıştı lan. Benim neden canım azalıyor sürekli?
Gel gel buraya gel.
Ne yaptın lan sen bana? Lan nasıl neden attın lan?
<laughs> Dalga geçiyorum ya.
Yakışıyor mu lan sana?
Aman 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 aman.
Ar- Arkadaşlar.
Aman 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 aman. Aman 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 aman. Evet öldü.
Abi atma o oku işte ya.
Öldü. Hop bana da bas. Teşekkür ederim. Al canım benim. <laughs> Ya çok noob ya.
Arkadaşlar ne diyor bu?
Ne diyor bu?
Chat ne diyor bu?
Artık uzadı arkadaşlar. Bence direkt ölsün şu arkadaş. Ya uzadı yani. Uzadı uzadı.
<laughs> Arkadaşlar ağlıyor. Kazanamayacağını anladı, ağlıyor.
Aynen aynen aynen. Kesin yaşanmıştır bu olaylar. Şöyle bir elle sana bir şey rekt atayım da şöyle bir Ender Pearl'le. Atamadım.
Arkadaşlar üç kalbi kaldı falan. <laughs> Ben öldüm arkadaşlar.
Salam derken. E dalsan oğlum, niye dalmıyorsun? <laughs> Al.
Abi taktiksel, sen de taktiksel oynuyorsun, ben de.
Al. Son iki tane potum kaldı bu arada benim, hep sana attım. Aman. Hızım falan bitti benim lan. Abo. Kaçmam gerek.
Abi.
Şöyle bir hız içmem gerek benim. Oğlum sen de iç. Senin de yok. Senin de yok hızın. Ama gördüğünüz gibi potum yok ama yine de ölecek arkadaş. Çünkü ölmeye mahkum.
Arkadaşlar hayır, ölmedim. <laughs> Ölmeyeceğim arkadaşlar.
Ee, bak bakayım ölmedin mi? Böyle kaçarak mı?
Ölmedim.
Video uzuyor ama kaçma.
Ama yapacak bir şey yok. V S'dir bu.
Ama video uzuyor. Evet bakın şimdi nasıl ölüyor. Hop. Hadi bay bay. Lan ölmedi. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, beşe bir rezil ettim Hüseyin'i. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Hile yaptı mı yapmadı mı yani.
Evet, hile yaptıysan yazabilirsin. Arkadaşlar ee, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video içeriklerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Hasan'ın kanalına da açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Kim kim? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika kesiyorum da kimin kanalı?
Aha, <laughs> pardon. Hüseyin'in kanalına.
Bir de bir daha bakın, bir daha lan sıfırdan orada da. Kesmiş orada.
Hayır, hayır, keseceğim burayı. Bunları da koyacağım.
Bu arada cidden ki.
Keseceğim, bunları da koyacağım.
Hiç hoş değil ama yaptı.
Arkadaşlar Hüseyin'in kanalına da açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.